Herkese merhaba arkadaşlar. Zorba'nın bakımı için ARN Motor'a geldim. 11.000 bakımını yapacağız. Ben motorumu genelde 200-300 km erken getiriyorum. Çünkü yağ değişimleri falan önemli şeyler biliyorsunuz. Şu anda motor 10.841 kilometrede. Tabi bu süreci detaylıca size göstereceğim. İşi de uzmanından öğrenmek lazım. Direkt ustayı çağırarak lafı uzatmadan başlıyorum. Sezer ustam, seni böyle bir alayım. Alkışlar eşliğinde. Hoş geldin ustam, nasılsın? Hatta böyle yanıma alayım.
Hoş bulduk Görkem abicim. Hoş geldin.
Ustam, bana biraz bilgi ver. İzleyenlere bilgi ver. İlk olarak yani buraya randevulu geliyoruz zaten.
Evet.
Sizi arıyoruz. Biz bu süreçleri atlattık. Problem değil. Bu makinenin 11.000 bakımında ne yapıyorsunuz tam olarak?
Evet. Şu şekilde Kawasaki'nin servis standartlarında yapılması gereken şeyleri yapıyoruz.
Hı hı.
Örnek veriyorum motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi. Diğer rutin kontrollerimiz var. Fren balatalarının durumuna bakıyoruz. Servis sınırının altında ise bunun değişmesini öneriyoruz.
Hı hı. Zincire.
Zincirin bakımını yapıyoruz.
Hı hı.
Temizlenmesi, yağlanması ve müşterinin kilosuna göre ve servis standartlarına göre ayarlanmasını yapıyoruz. Onun dışında bazı cıvataların torklanması, kontrol edilmesi gerekiyor servis standartlarında Kawasaki'nin.
Hı.
Ön amasör keçelerini falan kontrol ediyoruz. Terleme ya da kaçak var mı?
Benim mesela debriyajım biraz burada gevşedi. Onlara da bakılacak.
Tabii onlara bakıyoruz, soğutma suyunun seviyesine bakıyoruz, durumuna bakıyoruz. Bunların hepsini kontrol ediyoruz. Müşteriye tertemiz bir şekilde teslim ediyoruz.
Bunların hepsinin ortalama maliyeti ne tutuyor biliyor musun? Ya tabii kullandığın yağa göre bu değişiyor. Atıyorum seçtiğin, tercih ettiğin yağa göre değişiyor.
Tabii. Evet.
Belki balata değişecek, tüketmemiş olabilirsin sen ama başkası için değişecek olabilir. Değişkenler haricinde ortalama servis ücreti ne kadar tutuyor?
Kur farkı etkili olmazsa normal standart periyodik bakımımız işte yağ, yağ filtresi, hava filtresi. Yanlış söylemek istemem ama 6000 civarlarında.
Eğer değişiklik varsa da altı alt yazı olarak ben tekleyip tekrar koyacağım.
Yani şu an net bir şey söyleyemiyorum ama kabaca bir fiyat söyledim.
Kur da değişebiliyor. Bir şeyler... Aha.
Bunun dışında fren balataların fiyatları da işte değişmesi gereken, ön iki balata değişmesi gerekiyorsa çift kaliperse Ya da arka tek balata değişmesi gerekiyorsa onun fiyatına göre değişiklik oluyor.
Onlar ilave oluyor. Peki esas soruyu soruyorum. Hocam parça stoğumuz var mı? Ben geldim. Aa Görkem balatam yok elimde. Git 30 gün sonra gel, 50 gün sonra gel, 60 gün sonra gel gibi şeyler yaşar mıyım?
Şöyle yüksek oranda yaşamazsınız. Biz zaten sarf malzemeleri elimizde bulunduruyoruz. Bazı elzem malzemelerin stok durumuna ve gidişatına göre ona göre stoğumuzu tutuyoruz. Ama onun dışında servis konusunda herhangi bir problem yaşamazsınız, bir eksiklik yaşamazsınız. Bunların tedariği ve stok durumumuz gayet başarılı, iyi bir şekilde ilerliyor.
Zaten ben de bu konuda ARN'ye güveniyorum. Kefilim arkadaşlar.
Yani şöyle de bir durum var. Biliyorsunuz ki satış birincisiyiz. Sattığımız motor adeti yüksek olduğu için stok durumumuzu da ona göre güncel ve yüksek tutuyoruz.
Harika. Paradan konuştuk. Önemli bir unsur daha var. Ben bu motoru aldım sana getirdim ustam.
Tamam.
Bunu bugün içerisinde hemen geri alabiliyor muyum? Yoksa yatıyor mu motor birkaç
Motorun periyodik eğer bakımı varsa standartlarında servis süresine göre teslimatını yapıyoruz. Ama herhangi bir problemim var. Bu problemin teşhisi ve giderilmesi, testi zamana bağlı değişebiliyor. Bazı durumlarda müşteriden motorunu bırakıp detaylı kontrol etmemizi istiyoruz.
gün? Ama rutin bakımda hemen hemen aynı gün alabiliyor değil mi? Ya da bir gün.
Tabii rutin bakımda zaten randevulu çalıştığımız için ona göre iş planımızı yapıyoruz. Normal periyodik bakım, örnek veriyorum bir saat sürüyorsa o saat aralığına randevu veriyoruz. Yapılacak işlem 10.000 gibi işte hava filtresi için depo falan sökülecekse 2 saat, 2,5 saat, 3 saat o şekilde bir randevu aralığı verip
O zaman ben biraz daha abartayım. 4 saate motorumu alır mıyım aşağı yukarı?
alırsın.
Süper. Şimdi servis videosu, bilgi veriyoruz vesaire falan, bunlar çok güzel ama hem eğlenceli hale gelse hem başka bir Kawasaki kullanıcısı YouTuber'dan ne derler tüyolar alalım. Orhan Köseoğlu burnuyla beraber sahneye. <laughs>
Selamünaleyküm. Abi merhaba.
Hoş geldin. Elim havada kaldı.
Önce bir dakika bekle. İyi abi, sen nasılsın?
Görüşemiyoruz, uzun zaman oldu.
Baya baya 17 saniye falan oldu görüşmeyeli.
Tabii. Kankam ben biraz senden de bir Kawasaki kullanıcısı olarak yorum alacağım.
Tamam.
Z900'üm vardı.
Evet.
Şimdi ZX6'yı getirdim bakıma.
Şu an ZX6 var. Yaptık tabii.
Ne kadar oldu? Ya tarih değişir, maliyetler de o yüzden değişiyordur ama.
Hatırlamıyorum.
Peki süre konusunda bir sıkıntı yaşadın mı?
Çünkü <laughs> ben para vermedim yani. Abi valla ben para vermedim. O yüzden size bir fiyat veremeyeceğim.
Evet, yani bu bakımda bu arada ben de ustaya teyitleyerek gidiyorum fiyatta. Çünkü neden? Benim bir sürprizim var arkadaşlar. Zorba'nın bugün benle olan son haftası bu hafta.
Evet, evet.
Zorba'yı satıyoruz. Ve satacağım kişiye temiz bir şekilde vermek istedim motoru. Ne alacağım konusunda sürpriz. Bir sonraki videoda göreceksiniz.
Sürpriz, aynen. Bir hafta sonra vermesinin sebebi de motosiklet bir hafta bende kalacak. Bol bol teker yapacağım. Yani satmadan önce tadını çıkar. O dedi.
Ben temizleyip sağlam bir şekilde veriyorum. Orhan eğer içinden geçerse o ayrı bir şey ama kefiliz malımıza.
Estağfurullah, estağfurullah.
Öyle söyleyeyim. Değil mi?
Tamam.
Peki o zaman biz bunu ufak ufak lifte alacağız. Sonra detaylı bir süreci de göstermiş oluruz bakımla alakalı. Usta gözüyle Orhan bana çok takılıyor bu konuda da. Motorum nasıl gözüküyor? 10.000 kilometrede bir Kawasaki Z650 için.
Gayet temiz gözüküyor abi. Bir de zaten mevsimsel olarak kış sezonundan çıktık.
Temiz değil mi?
Ona rağmen gayet çok temiz.
Duy Orhan, duy. Ustadan alıyor.
Motor dün yıkandı çünkü. Yani gerçekçi olalım.
Dün değil, bir hafta oldu yıkayalı. Buradan da o videoyu izlemediyseniz şu kartlara falan bırakırım. Detaylı yıkama yaptık. O zaman Orhan, lifte sen al motoru.
Tabii ki.
Sen çok güzel lifte alıyorsun.
Bak.
Biz de ustamla şöyle izleyelim.
Gidonu kırdın, çektin, aldın, besmele, ayaklığı kapat, hoppa haydi gidiyoruz.
<laughs> Ama geri geri gidiyoruz değil mi?
Ama bir şey diyeceğim, lifte böyle bindiremeyiz.
<laughs> Artık başarırsın Orhan.
<laughs> Bak şimdi bak, yatırdın motoru, hop. Hangi lift ustam? Ortaya alalım, bismillah. Küçük bir itirafta bulunmak istiyorum. İlk defa tek seferde bir motosikleti lifte çıkardım. Normalde şurada 2 kere uğraşmam gerekiyordu, şurada 4 kere uğraşmam gerekiyordu. Burada tekte oldu.
Kameralara oynayan gerçek bir delikanlısın.
Benim motorum değil ya. Patara kütere çok özür dilerim. Bunu içimden söyleyecektim. <laughs> Yo yo, güzel oldu.
Neyse çok cıvıdık. Hadi bakıma geçiyoruz Orhan.
Haydi bismillah.
Sen de beynini kirletirsin ama bir ara.
Rahat ol. Şuraya ben yağları süreceğim, başlayacağım.
Başlıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Eldiven kaliteli ha.
Paraya kıymışlar kanka. Bu eldivenle motor değil ameliyat yapılır. Ben sana söyleyeyim. Baksana şuna.
Dur ama bir şey diyeceğim.
Ama aklıma başka şeyler...
Benim elime olmadı galiba.
<laughs> Yırtma. Biliyorsun tehlikeli durumlar. <laughs>
<laughs> Devam edebilirim. <laughs>
Yani o öyle değildi sanki. O öyle bir şey değildi sanki.
Çak bakayım.
Güzel şarkı.
Güzel. Bunu giydiysek bir şey yapacağız. Şöyle tutuyorum.
Ben de buradan tuttum.
Tamam. Gerisi ustadı.
En sevdiğim görüntü de bu, biliyor musun?
Konuşma, dikkatimi dağıtma, dur.
Pardon. Yaparsın Orhan. Yaparsın Orhan. <laughs>
Parmak değiştirdim oğlum, sen ne anlatıyorsun? <laughs>
Ya zincirim de gitmiş bu arada. Zincire de bir bakıma ihtiyacı var. Göstersene İmran bak. Bakamadık arkadaşlar, kabul ediyorum. Zaten bunu değiştireceğiz veya temizleyebiliyorsak kurtarmaya çalışacağız.
Kanka bu zincirin bir şey yok ki.
Biraz paslandı be kanka.
Ne? Tamam, güzel bir temizlik, güzel bir fırça, yağ vur, yapıştır, tertemiz.
Ekonomi devri değil mi?
Bitti.
Doğru. Gel ustam gel. Sahne senin.
O yağın ilk döküldüğü sahneyi çok seviyorum ya.
Fışk. Anlayamazsınız giderken çıkarttığı foşurtusu.
Garip bir olay ya. Baksana teknolojiye bak. Vidayı açıyorsun, içinden yağ dökülüyor. Nasıl yapmış? Japonlar yapıyor abi.
Gavur yapıyor bu işi ya.
Yapıyor ya.
Bak bak, sessiz ol. Sessiz ol.
Bir dakika. Senin motorunda?
Sürme sürme. Nasıl yıkayacağız?
Öyle bir şey yok. Öyle hayır.
Sürme nasıl yıkayacağız çıkmaz.
Bu işin raconu budur. Yağ bakımına giden motor senin.
O zaman buruna süreceğim ben de.
Sen benim motorumda yaparsın.
Hayır. Buruna süreyim mi arkadaşlar? Süreyim.
Cevap gelmedi ki daha.
Evet değil mi kamera?
Ama daha fazla bu sefer bocalarım.
Öyle değil mi?
Bence müsaade et.
Çok küçük.
Alın mı burun mu?
Burun.
Necati Bey. Burun.
Ben şimdi Z650'nin helali mi oldum?
Çok iyi.
Ya da o benim helalim oldu.
Şu an burnunu çok rahat temizleyeceksin.
<laughs> Ya buraya. Buraya öyle yok. Gel burada burun konuşuyorsak arkadaşlar eğer bunu yaptırmazsa Orhan'ı linçler misiniz?
Hayır, benim videom değil ki. Benim gözeneklerim büyük. <laughs> Olur, linçleyin. Ben razıyım. Ya bana ne senin motorundan? Ustam, mesela bunların yağ bakımı yapılıyor ya. Niye? <laughs>
Yağ çalıştığı için.
Kaçıyor. Bir bakar mısın? Neden servis alanına insanlar girmemeli? Gitti yağlı parmağıyla lastiğe sürdü ya. Ben burada burnumu temizlemeye çalışıyorum. Gitti lastiğime yağ sürdü ya.
Kirden o da görünmüyor. Ben
<laughs> Kaçtı.
Bunun adı refleks değil işte, reaksiyon. Bilinçli bir şekilde yaptım kardeşim.
Bakalım Orhan.
ASMR yapalım mı? Z6.
Kawasaki.
Bu bitsin. Z650.
Genelde bak diskteki çizikleri görüyor musun, ufaktan kılcal çizikler?
Evet. Bunu gösterelim. Bu detay anekdot verelim hocam.
Özellikle bu kış aylarında toz, yağmur bu balatayla diskin arasına giriyor. İnce tozlar. O da nasıl giriyor? Bu diskin daha çabuk soğuması için burada kanallar var. Bu kanallardan balatayla diskin arasına kılcal tozlar giriyor. Bu kılcal tozlar da durmaya yakın ya da ani frenlerde şöyle bir ses yapabiliyor. Şu an çıkartabiliyor muyuz? Hafiften yap.
Çevir, tam tur çevir abi.
Heh.
Gördün mü?
Bir daha.
Bu tür sesler yaptırabiliyor. Bunun en büyük nedeni de bu ve bunda nasıl anlıyoruz? Diskte çizikler, kılcal çizikler yaratıyor.
Peki bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Kimin kılı? Yani benim kılımsa çok derindir o.
Yo yo bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
He?
Sen şey yap. O arada böyle şey yapıyor onu.
Görkem de <laughs> Görkem de epilasyona gidiyor mesela yani.
Aklına geliyor.
Ilık erkekti değil mi? Epilasyona giden senin videon.
Orhan ve şakaları.
Bu tür sorular soran müşterileri genelde <laughs> servis alanında almıyoruz.
Servis alanına almıyoruz.
Orhan gibi de hiç almıyoruz hatta. <laughs>
<laughs> Mikrofon takınca her şey legalleşiyor ya.
Peki balatam ne durumda ustam?
Balatan şu an yarım. Bu ses mesela müşterilere şöyle diyorum ben. Bu ses seni rahatsız ediyorsa ilk önce temizlenmeyle gidermeye çalışıyoruz. Eğer temizlenmeyle gitmiyorsa ve bu ustam beni çok rahatsız ediyor, ben çok memnun değilim bu sesten denildiği zaman balatanın değişimine gidiyor iş.
Anladım. Bu da böyle detay bir bilgi arkadaşlar. Ben de ne yağ kullanacağız hocam? Ne tavsiye eder?
Putola.
Putolay mı?
Ayçiçek.
Burada videoyu kapatacaksınız biliyorum ama Orhan'ın esprilerini birazcık şey yapacağız.
Bu arada biz müşterilerimize yansıtmıyoruz ama zincirimizi temizlerken ve yağlarken Putoline'ın setini kullanıyoruz. Normal servislerde balata spreyiyle temizliyorlar.
Ben balata spreyi bir ilk defa daha önce temizlemiştim.
Balata
Zarar veriyor mu sence o?
ya şöyle aslında kolay kolay zarar veren bir şey değil ama uzun vadede bunu devamlı kullanırsan, alışkanlık haline getirirsen o ringlerde sertleşmeye, çabuk bozulmaya sebep oluyor.
O-ringlere moringlere. Ama iyi temizliyor hocam. O balata spreyi yapmadın mı Orhan hiç? Balata spreyiyle.
Şimdi
Ben mazotla temizliyorum ya.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
<laughs> O-ringler adaya veda etti. <laughs>
Mazotla temizliyorum ama satarken de yeni zincir takıp satıyorum yani.
arkadaşlar
Ben seninle konuşmuyorum. Büyük bir ihtimalle de 2712 senesine kadar konuşmayacağım.
Yalan değil. Bu arada gerçekten öyle.
çok dayanmıyordur zaten ya.
Ustanın tepkileri çok iyi değil mi?
Dediği doğru ama sonuna kadar doğru. Aradaki o-ringler ne oluyor? Sertleşiyor, kuruyor, çatlıyor. Performans sürüşte o-ringler tek tek atmaya başlıyor.
Zaten
Onu bir kere ben de yapmıştım bu arada.
Atan o-ringde ses yapar.
sadece sertleşmesi, kuruması değil, benzin ya da mazot gibi kimyasal ürünler o-ringlerin yani plastik aksamın esnemesine ve büyümesine neden oluyor.
Doğru.
Zaten o ringleri de sen genişlettiğin zaman bu sefer metal kısımlar birbirine şey yaptığı için, temas ettiği için bozulmalar yapar.
Temas ediyor.
Örnek veriyorum, bir yerde zincir gerilir, bir yerde gevşek, daha gevşek olur. Ondan sonra
Isı aktarımı artar, zincir çabuk ısınır, yağ tutmaz.
çaplıktan dolayı dişlerin aşınmasını çabuk kolaylaştırır. O tür problemler çıkarır.
Doğru.
Biz servisimizde zaten bu tür şeyleri önermediğimiz için kullanmıyoruz da. Ve birçok servisin yapmadığı Putoline'ın setiyle yapıyoruz.
Ama maliyet müşteriye yansıtılmıyor.
Yansıtmıyoruz.
Tamam.
Biz bu kendimizden ödün vererek yapıyoruz bu işi.
Teşekkür ederim ustam. O zaman daha fazla kafasını karıştırmadan biz oyun alanından çıkalım. Bize göre oyun alanı, oraya göre işçilik.
Biz çıkalım. Ben eldivenin hakkını verdim. Benden bu kadar. Abi gerisi sende.
Sizde kalabilir.
Ben hatıra olarak götüreceğim.
Takıldığın bir şey olursa bize sorma, pişman olursun.
Hatıra olarak.
<laughs> Hadi gidelim arkadaşlar.
Özellikle bana sorma.
Sizi baş başa bakımla, süreçte bırakıyorum.
Motorumuz Z650'nin periyodik 11.000 bakımını yapmış bulunuyoruz. Neler yaptık tekrar kısa bir şekilde geçmek gerekirse fabrika standartlarında 11.000 bakımda motor yağı, yağ filtresi ve hava filtresinin değişimi öneriliyor. Bunları gerçekleştirdik. Ekstra zincirini temizledik, yağladık, ayarını yaptık. Soğutma suyun seviyesini kontrol ettik. Lastik basınçlarına baktık. Genel motor civataların torklanmasına baktık, kontrol ettik. Test sürüşünde debriyaj ayarımız gerekiyordu. Onu yaptık. Onun dışında herhangi bir problem yok. İyi günlerde kullanmasını dileriz.
Hop. Bu motorun işi bu kadar Görkemciğim.
Ustam eline koluna sağlık.
Ne demek? Her zaman bekleriz.
En büyük teşekkür ettiğim şey bize katlandığın için teşekkür ederiz abi.
İçeride şaklabantlar yaptık, canını sıktık.
O büyük bir iş. Yani bu iğrenç espriler yapıyor çünkü Görkem için özür dilerim bu arada. Ben getirecektim bir tek ama şimdi motorun ya ayıp olur diye şey yapamam.
Biz en başta kaliteli kaliteli konuşuyorduk farkındaysan. Sadece motor falan.
Evet.
Geldi burnuma yağ sürdü. Basket atalım. Yok onun poposuna elleyeyim motorun falan. Tuhaf tuhaf hareketler.
Çok ayıp. Çok ayıp. Abi biz teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Değer kattın. Emeğine sağlık.
Eline emeğine sağlık ustam.
Güle güle kullanın.
Çok sağ olun.
Tekerinize taş değmesin.
Sağ olasın.
Ön tekere değmeyecek zaten. Heh, pardon. <laughs> Şaka şaka bu arada vallahi öyle bir şey yok.
Ustanın kafasını şişirmeyelim. Biz seninle şurada kapanışı yapalım.
Hayır hayır. Tamamdır.
Görkem abicim.
Ustam eline koluna sağlık.
Yeni motorun içinde hayır.
Daha çok görüşeceğiz. İpucu vermiyoruz abi.
Ha öyle mi? Yeni motor dedin ya.
Bilmiyorlar şu anda.
Yeni
Yeni motor. Ama
Ama ne olduğunu
motor ne ola ki?
acaba burada mı Kawasaki mi başka bir şey mi ne olduğunu bilmiyoruz değil mi?
söylemeyeceğim. Ha tamam, özür dilerim.
Değil mi ustam?
Yeni motor. Yeni motor ne ola ki?
<laughs> Bakacağız.
Neyse bana mesaj atın, ben söyleyeceğim size. <laughs> Bir yemeğe çözeriz bu işi.
Tamam ustam. Eline emeğine sağlık.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Ne demek? Tekrar görüşürüz.
Abi kendine iyi bak, çok sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz ustam. Şimdi Orhancığım.
Evet.
Adamı niye bizi rezil ediyorsun?
Kime?
Şurada gelmişiz kaliteli kaliteli. Elit. Burnuma bir şey kokusu geldi.
O benim abim ya.
Varoş kokusu geldi.
Senin mi?
<laughs>
Bu varoş esprisi de bana bir yerden tanıdık geldi.
Orhan'a bir gönderme acaba? Nereden artık diyenler utanır.
Orhan'a gönderme değil. Orhan'a neyse şimdi söyleyeceğim de olmayacak şimdi.
Değil mi? Değil mi?
Şimdi onları da tekrar
<laughs> Benim kanalım, ben de biraz oynarım.
istediğin gibi oyna, şovunu yap. Hepsinin
Show demişken bu arada arkadaşlar önümüzdeki hafta Motalk Show'da kim konuk?
sen.
Ben konuğum. Onu da duyururuz, atarız falan.
Bu videoyu ne zaman paylaşacaksın ama?
Bu video bu hafta gelir.
Tamam. Hangi?
Her türlü.
Bu cumartesi, pazar.
Ha, ne zaman gelir? Benim öyle günüm yok ya.
Tamam işte de ona göre bu önümüzdeki haftada.
Senden önce her türlü yayında.
Tamam.
Yani perşembe atarım, salı atarım.
Bu hafta sonu de o zaman.
Bu hafta sonu veya hafta içi atıyorum. Hafta sonu seninle çekiyoruz. Bir sonraki hafta yayında işte. Yani bu video yayınlandıktan bir hafta sonra Motor Show yayınlanmış olur.
13. Evet.
En uzun şeyde.
Tamam.
Artık Zorba'da yeni sahibine hayırlı olsun diyelim arkadaşlar.
Kesinlikle çünkü KTRC 1 diyor orada.
İptal etmiyor musun onu?
Ben onu kapalı sürüyorum. Ama her defasında açıp kapamam. Onu bir öğrenemedim ben. Her defasında kapatıyorum bunu.
Aa, bilmiyorum biraz motor, yani siyah motor şu an pembe geldi bana.
Hayır bir dakika. Sen de her defasında kapatmıyor muydun? Sen de her defasında kapatmıyor musun?
Yok.
Hayır. Çalıştırıyorum, kapatıyorum. Tekrar bu.
Hayır.
Ustam bir bilene sorabilir miyiz? KTRC'yi yani traction kontrolü ben her defasında elle kapatmak zorunda kalıyorum. Bir de okey ama süreceğimden sıfıra alıyorum, kapatıyorum.
Evet.
Kalıcı olarak kapanıyor mu bu?
Sen modu evet.
Kalıcı olarak kapatabilirsin.
Demek ki.
Tamam, bu da benim cahilim. Nasıl kapatıyoruz?
Ekranda.
<laughs> Ekranda. Bu hakikaten bir yok, o kapanıyor ama bir yıldır açtığımda tekrar şey yapıyorum ben mesela.
Ekranda. Kanka kapanıyor bu arada.
Kontağı her açıp kapattığında normal standardına döner. Kontağı her açıp kapattığında normal standardına döner.
Benim dönmüyor.
Bravo bak. Tam olarak evet bitiyormuş süremiz. Tam olarak onu bir daha söyler misiniz? Kontağı her kapattığında
Kapatıp açtığında standardına geri döner. Özellikle off-road modu olan motosikletlerde ABS'yi bile iptal edip sürüş yaptıktan sonra kontağı açıp kapattığında normale döner.
normal moda döner değil mi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Tekeriniz düz bassın. Görüşürüz.